Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte A1 seviyesinde, yani başlangıç seviyesinde günlük nasıl yazılır, nasıl yazmalıyız? Kendi yazmış olduğum günlükten hareketle sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım ve kendi yazmış olduğum günlüğü de birlikte çevireceğiz. Öncelikle İngilizce olarak günlük yazmak neden önemli? İngilizce eğer öğreniyorsak, bizim için gerçekten İngilizce öğreniyorsak günlük yazmak önemli. Çünkü normal günlük hayatta kullanmış olduğumuz kelimeleri yazarak bunları pratiğe dökmek oldukça faydalı. Ve aslında adı üzere olduğu gibi günlük, günlük yaşamda kullanılan kelimelerle yapılması gereken bir durum. Yani oturup da siz bir makale yazmıyorsunuz sonuçta. Basit kelimelerle bunu kendinizi geliştirmek için yapabilirsiniz. Günlük yazarken nelere dikkat etmek gerekiyor? Yani bizim İngilizce'de aktif vocabulary ve pasif vocabulary dediğimiz aktif olarak kullandığımız kelimeler ve kullanmadığımız kelimeler vardır. Mesela bunlar nedir? Mesela benim aklıma December deyince hemen Aralık kelimesinin zihnimde canlanması gibi, buna biz aktif vocabulary diyoruz. Biz bunu yazarken, günlüğümüzü yazarken aktif vocabulary olan kelimelerimizi zihnimizden seçmemiz gerekiyor. Ve kesinlikle size şunu öneririm. Günlük yazarken translate kullanmayın. Her seferinde kullanmayın demiyorum. Ancak ilk yazmaya başladığınız zaman kullanmayın. Çünkü bakın bakalım ne derece kendinizi İngilizce olarak ifade edebiliyorsunuz. Bu önemli. Ve gramerin yeri bizim için ne derece önemli? Yani günlük yazarken gramerin yeri nedir? Yani gramer aslında bizim için önemli bir yere sahip. Ancak ilk İngilizce öğrenmeye başlayanlar için, ki ben de şu an öğrenmeye devam ediyorum, gramer öğrenmeyi tavsiye etmem. Neden? Hangi dili öğrenseniz de bu geçerli. Yani İngilizce şart değil. Başka bir dili öğreniyorsanız da bu böyle. Gramer kurallarından başlamak o dile sizi bir derece motive edici olarak başlatmaz. Neden? Çünkü gramer kurallarıyla başladığınız zaman siz o dilin ayrıntılarına inmek gerektiğini fark edeceksiniz ki bu da çok yanlış bir şey. Sizlere tavsiyem ilk günlük kullanımda kullanılan kelimeleri öncelikle öğrenmeniz, öğrenmeniz diyorum, ezberlemeniz demiyorum. Dikkatinizi çekmek isterim. Gramer bu yüzden bizim için önemli, ancak ne derece önemli? Yani ne derece gramer bilmeliyiz? Ortaokulda ve aslında üniversitede şu an ortaokul derecesinde gramer dersleri veriliyor. Temel gramer dersleri almanızı tavsiye ederim. YouTube'da ücretsiz bir şekilde her yerde, YouTube olmasa Google'da filan arattığınızda her yerde bunu bulabilirsiniz. Altyapı olarak temel grameri öğrenmenizi tavsiye ederim. Yani günlük konuşma kelimelerini öğrendikten sonra kesinlikle ayrıntıya inmeden Normal ana kuralları öğrenmenizde fayda var. Çünkü bu dilin ana gayesi kelimeleri, cümleleri anlamak. Dediğimiz gibi bu şekilde yaparsak İngilizcemizin zamanla geliştiğini göreceğiz ki İngilizce zaten süreç isteyen bir durum. Hemen gelişmiyor maalesef ki. Ben de şu an bunun aşamasındayım. Ben şu an A1 seviyesinde, başlangıç seviyesinde olan arkadaşlar için bir günlük hazırladım. Günlük olarak şu anda çevirmeye başlayalım isterseniz. Buraya tarih attım. Tarih atmanız önemli. Neden? Çünkü ileride baktığınız zaman kendinizin ne derece geliştiğini, İngilizcenizin ne derece geliştiğini görmek için hangi tarihte yazdığınız önemli. Buraya ben 22 Aralık'ın tarihini yazdım. Bu şekilde o zaman başlayalım. Hi Diary diye başlıyoruz. Yani Türkçe'de olduğu gibi. Öncelikle isterseniz bir de şunu tavsiye ederim. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Eğer ki okuyacağınız metin, yani çevireceğiniz metin kısaysa, ben şu an kısa bir metin hazırladım. Kesinlikle baştan sona okumanızı bir tavsiye ederim. Neden? Çünkü bunu zihniniz öncelikle buna bir hazırlanması gerekiyor. Yani kelimelerin bir ön hazırlık, beyninizde bir ön hazırlığı olması için bence bir faydalı bir mesele. İsterseniz yapmayabilirsiniz ancak cümle cümlede noktaya kadar okuyun ya da virgüle kadar okuyun. Daha sonra çevirmeye başlayın. Direkt metini başlar başlamaz "I don't know if I should write here" diye böyle bilmiyorum gibi falan diye böyle hemen çevirmeye başlamayın derim. Dedikten sonra biz başlayalım. Çok uzattım biliyorum. Ancak bunlar önemli meselelerdi. Diyelim ve örnek günlüğümüzü çevirmeye başlayalım. İsterseniz öncelikle ben dediğim gibi zihnimizin altyapısı için metnin tamamını bir okuyayım. Hi Diary. I don't know if I should write here everything I feel. Anyway, I want to start by introducing myself. So, I live in Nevşehir. I'm 20 years old and I'm studying at the Faculty of Islamic Sciences at Konya Selçuk University. The most famous place of Konya is Mevlana. Whatever. My hobbies are listening to music, walking, swimming, and chatting with my friends. I'm trying to learn English, that's why I decided to write a diary. I will write a diary here sometimes to improve my English. I want to learn English because I want to travel European countries in the future and I want to research from English sources. I hope I can do this. Today was a day like every other days.
Şöyle yapalım. Ha, evet. Today was a day like every other days. I mean, I keep staying at home because of coronavirus. You know, coronavirus can be anywhere. That's all for now. See you later. Şimdi bunu yaptıktan sonra öncelikle metnimizi bir okuduk. Şimdi çevirmeye başlayalım. Hi Diary, yani Türkçe'de de olduğu gibi merhaba günlük diyerek başlayabilirsiniz. Bu benim yazma stilim, yani ben bu şekilde yazmayı tercih ettim. Metnin içeriğinden bahsediyorum. Hi Diary, merhaba günlük. I don't know if I should write here everything I feel. Hissettiğim her şeyi buraya yazmalı mıyım bilmiyorum. I don't know, bilmiyorum. If I should write here, buraya yazmalı mıyım bilmiyorum. Everything I feel. Hissettiğim her şeyi buraya yazmalı mıyım bilmiyorum. Çünkü neden? İngilizce olarak günlük yazmaya başlayan birisi ya da hiç günlük yazmayan birisi ilk günlük yazdığında ne der? Her şey yazıp yazmayacağını bilmez. Ben de o yüzden buraya bu şekilde bir başlangıç yapmak istedim. Anyway, her neyse. Neyse, daha doğrusu neyse. Anyway, neyse. I want to start by introducing myself. Kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. I want to start, başlamak istiyorum. By introducing, buradaki by erek, arak anlamında. Introducing, tanıtarak başlamak istiyorum. Kendimi, myself, kendimi. So, buradaki so kelimesinin anlamı tam olarak çevrilmesinin doğru bulmuyorum. Çünkü so aslında çevirsek de olur, fark etmez. So kelimesi so başka bir cümleye geçişte kullanılan bir kelime. Yani so, öyleyse, yani peki gibi. Tam karşılaması da bu şekilde. So, ne dedik? Kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Öyleyse tanıtalım. So, öyleyse. I live in Nevşehir. Nevşehir'de yaşıyorum. I'm 20 years old. 20 yaşındayım. And I'm studying at the Faculty of Islamic Sciences at Konya Selçuk University. Fark ettiyseniz noktaya kadar okuyorum öncelikle. Neredeydik? I'm studying at the faculty. Ben okuyorum. Bir fakültede, hangi fakültede? Of Islamic Sciences at Konya Selçuk Üniversitesi'nde İslami İlimler Fakültesi'nde okuyorum. I'm studying at the faculty. İslami İlimler Fakültesi'nde Konya Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum. Evet. The most famous place of Konya is Mevlana. Konya'nın, of Konya, Konya'nın en ünlü, the most famous, famous ünlü, the most famous en ünlü place yeri is Mevlana. Mevlana'dır. Konya'nın en ünlü yeri Mevlana'dır. Whatever, her neyse. My hobbies are, hemen hobilerimize geçtik görüldüğü üzere.
My hobbies are listening to music, müzik dinlemek, walking, yürüyüş yapmak ya da yürümek, swimming, yüzmek and chatting with my friends ve arkadaşlarımla, with my friends, arkadaşlarımla chatting, sohbet etmek. I am trying to learn English. I am trying to learn English. İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. I am trying, deniyorum ya da çalışıyorum. To learn, öğrenmeye. İngilizce öğrenmeyi. That's why, bu yüzden I decided to write a diary. Bu yüzden bir günlük yazmaya karar verdim. I decided, karar verdim, to write, yazmaya, a diary, bir günlük yazmaya karar verdim. I will write a diary here sometimes. Buraya bazen bir günlük yazacağım. I will write, yazacağım, a diary, günlük, here sometimes. Bazen buraya bir günlük yazacağım. To improve my English. To için, improve my English, İngilizcemi geliştirmek için, improve geliştirmek. My English benim İngilizcem. I want to learn English. İngilizce öğreniyorum. Because I want to travel European countries in the future. And buraya kadar çevirelim şimdi. I want to learn English. İngilizce öğreniyorum çünkü because I want to travel European countries. Avrupa ülkelerine gitmek, seyahat etmek istiyorum. I want to travel, travel seyahat etmek, gitmek istiyorum. In the future, gelecekte ya da ileride. And I want to research from English sources. I want to research, İngilizce araştırma yapmak istiyorum. From English sources, İngilizce kaynaklardan araştırma yapmak istiyorum. Sources kaynak, English sources, İngilizce kaynaklar. From da buradan den'den anlamı katıyor. İngilizce kaynaklardan araştırma yapmak istiyorum. I hope, umarım ya da inşallah. I hope I can do this. Umarım bunu yaparım, yapabilirim. Today was a day like every other days. Bugün was a day, bir gündü. Nasıl bir gündü? Like every other days. Tüm diğer günler gibiydi. Yani bir monotondu. Yani hiçbir farklılığı yoktu manasında bir cümle. Today was a day like every other days. Bugün tüm diğer günler gibiydi. I mean, demek istediğim, I mean, I keep staying at home. At home, evde kalmaya devam ediyorum. I keep devam ediyorum. Staying at home, evde kalmaya. Staying kalmak, at home evde.
Because of coronavirus. Korona yüzünden, yani because of yüzünden manasında. Because sadece because olarak kullanırsanız çünkü anlamında biliyorsunuz. Because of olarak kullanırsanız yüzünden. Because of coronavirus, yani korona yüzünden evde kalmaya devam ediyorum. You know, biliyorsun. Hani Türkçe'de böyledir, böyledir yani. You know, biliyorsun hani gibi. You know, coronavirus can be anywhere. That's all for now. See you later. You know, biliyorsun. Coronavirus can be anywhere. Koronavirüs her yerde can be, olabilir. You know, coronavirus can be anywhere. Yani koronavirüs her yerde olabilir demişim. That's all for now. Şimdilik, for now, that's all. Bu kadar. That's all for now. See you later. Sonra görüşürüz. Metnimizi okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Zaten 10 dakikayı geçmiş diyelim ve faydalı olduysa videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Coronavirus can be anywhere diyelim ve hoşça kalın.